Hazreti Ayşe radıyallahu anh yine bir Beni Mustalik gazvesi olsa gerek. Oradan sefer halindeler. Şimdi Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a o konakladıkları yerde kolyesini kaybediyor. Orada da böyle su az, belki de hiç yok. Hazreti Ayşe radıyallahu anh kolyesini kaybedince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rica ediyor. Ya Resulallah, kolye kayboldu, arayalım. Bu sefer orada belli bir müddet sahabe rızvanullahi aleyhim ecmaîn duruyorlar. E durunca da bakıyorlar ki su yok, abdest alacaklar, abdest ihtiyaçlarını giderecekler derken Hazreti Ayşe'ye karşı böyle bir sahabe arasında yani şikayetlenme durumu söz konusu oluyor. Hazreti Ebu Bekir'e şikayet ediyorlar Hazreti Ayşe. Hazreti Ebu Bekir kim? Hazreti Ayşe'nin? Hazreti Ebu Bekir kim? Babası radıyallahu anh. Hazreti Ayşe'nin babası. Hazreti Ebu Bekir çok sinirleniyor. Diyorlar ki ona, senin kızın yüzünden, yani o zaman tam daha saygı işte e, peygamberin hanımları ümmetin annesidir ayetinden önce. <coughs> Neticede böyle biraz sinirlenme hasıl oluyor ve diyorlar ki senin kızın böyle böyle kolyeyi arıyor diye biz burada kaldık. Peygamber de burada kaldı ve su yok. Susuz bir şekilde burada kaldık diye serzenişte bulununca Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Hazreti Ayşe'nin yanına gidiyor radıyallahu anh. Gittiğinde bir bakıyor ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'nin dizine başını koymuş, istirahat ediyor. Bu da demek ki sünnet. Kişinin eşinin başına efendim başını e, dizini başına koyması nedir? Sünnettir. O şekilde görüyor Hazreti Ayşe'yi radıyallahu anh'a. Tabi belki de sessizce, Buhari rivayeti bu. Sessizce ona serzenişte bulunuyor. Sen ne yaptın? Neden böyle yapıyorsun? Hazreti Ayşe diyor ki bana birçok söz söyledi diyor. Hatta Hazreti Ebu Bekir çok ileri gidiyor. Hazreti Ayşe'yi böyle hafiften tartaklıyor. Canını acıtıyor. Hazreti Ayşe'nin ifadesi bu. Canını acıtıyor. Şimdi bakıldığında çok büyük bir şer var ortada. O şerde nedir? İnsanların orada susuz vaziyette kalmalarıdır. Bu. Fakat sonrasında Hazreti Ayşe de tabii ki üzülüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyanıyorlar, abdest alacaklar, ortada su yok. Ne yapacağız, ne edeceğiz derken işte ümmete çok büyük bir rahmet olan teyemmüm ayeti kerimesi iniyor. Ve in kuntum merza ev ala seferin. Sizden birisi hasta olabilir, seferde olabilir. Ev caa ahadun minkum minel gâit. Abdestten gelmiştir. Abdest ihtiyacını gidermiştir. Ev lâmestumun nisa. Hanımıyla birliktelikte bulunmuştur. Felem tecidû mâ'e. Su da bulamadı. Feteyemmemû sa'iden tayyiben femsahû bi vucuhikum ve eydikum femsahû bi vucuhikum ve eydikum min. Ne yapacak o kimse? İşte abdesti mesedecek, yüzünü mesedecek, kollarını mesedecek. Mâ yuridullahu liyec'ale aleykum min harac. Allah sizin için zorluk istemez. Velakin yuridu liyutahhirakum ve liyutimme ni'metehu aleykum leallekum teşkurun. Allah ne ister?
Allah sizin temiz olmanızı ister ve sizin üzerinizde nimetini tamamlamak ister ki umulur ki siz ne yaparsınız? Şükredersiniz. Şimdi meseleye bakıldığında hatta Usayd bin Hudayr radıyallahu anh diyor ki sahabiden, diyor ki ya Ayşe diyor, Allah seni mükafatlandırsın. Aynı ifk hadisesi de böyledir kısmen. Senin de diyor veya başkalarının da efendim son derece sıkıntılı duruma düşmesi, yani senin de hoşlanmadığın, başkalarının da hoşlanmadığı birçok hadise senin hakkında hayırlı olmuştur. İşte bu Hazreti Ayşe, Allah'ın hikmeti işte saklanacak ya. Hazreti Ayşe diyor ki radıyallahu anh'a, deveyi bir kaldırdık diyor, kolye altından çıktı. Tamam. Bakıldığı zaman da çok ciddi bir sıkıntı var. Fakat nihayetinde mesele böyle. Bunları niye anlatıyorum arkadaşlar? Bunları şunun için anlatıyorum. Hayatta karşılaştığınız sıkıntılara bakış açınız böyle olursa daha rahat bir yaşam sürersiniz. Hakikatte budur. Her sıkıntıda, en ufak sıkıntıyı kafaya takıp saçı dökülecek, efendim yok toplumdan kendini tecrit edecek, yok üzüntüye gark olacak, yok insanlarla muhabbet etmeyecek, böyle davranma. Senin şer olarak gördüğün şey mutlak surette olmasa da senin hakkında hayır olabilir. Hayırdır. Böyle düşün. Allah seni bir şeyden korumuştur, bir arkadaştan korumuştur veya bir kazadan korumuştur, bilemezsin.